Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi zidna ilmen ve amelen ve ihlasen ve fehmen ve imanen ve tekarrube ileyke ve teba'udan siva bi rahmetike ya erhamer rahimin ve bi keremike ya ekremel ekremin. El mektubul erbaun 40. Mektup. Sadara yıldan ortaya çıkmıştır. İlâ Şeyh Muhammed Çetri veya Çeteri denen zata gönderilmiştir. Fi neyin beyanı hakkındadır bu mektup? Fi beyani tahsilil ihlâsillezî huve cüz'ün min eczâi selâsili şeriatil garrâi. Parlak şeriat için üç cüzünden bir cüz olan ki o ihlasın tahsil edilmesini, hasıl edilmesini beyan eder. Yani 40 mana verirsek fi tahsilil ihlas. İhlasın tahsili elde edilmesini beyan edecek. Ellezî öyle ihlas ki ve cüzün bir cüzdür. Neden? Min eczâi selâseti. Üç cüzden. Ne için olan üç cüzden? Şeriatil gârâi. Parlak olan şeriatın üç cüzden bir tanesidir. Daha neyi beyan edecek? Fi enne tarikate vel hakikate hadimetâne li şeriatı. Tarikat ve hakikat hadimetâne iki hizmetçidirler. Tesniye gelmiş ikisi için. Li şeriatı şeriatın iki hizmetçisidirler. Ne hususunda şeriatın hizmetçisidirler tarikat ve hakikat? Fi tekmile hâzel cüz'i. Şu cüzdeki üstündeki ihlas cüzünü işaret ediyor. Bu cüzü kemallendirmek hususunda tarikat, hakikat ve tarikat nedir? Hakikat ve tarikat şeriatın hizmetçisidirler. Ve daha neyi beyan edecek? Ve misali zâlike, ve misali zâlike diyelim buraya atıf. Fi beyan emsali zâlike. Bunun gibi şeylerin beyanı hakkındadır. Nahmeduhu Allah'a hamd ederiz ve nusalli ala nebiyyi. Nebisi üzerine salat ederiz. Nefsim tekelim me'al gayr. Ve nüsellimu ve selam ederiz. Eyyühel mahdum. Ey mahdum evlat. Kad sara muhakkak oldu ma'lumen li benim için bilinmiş oldu ki ba'da tayyi menazil sülük sülük menzillerini tay kat ettikten sonra benim için bilinmiş oldu ki ve ba'de kat-ı makamatil cezbeti cezbe makamlarını kat ettikten sonra açtıktan sonra bilinmiş oldu ki ne bilinmiş oldu? Malumen ennel maksude kastolunan şey min hâze seyr ve sülük şu manevi yürüyüşteki maksat, seyir ve sülükteki maksat neymiş? Ennenin haberi tahsilu makamil ihlası. İhlas samimiyetle Mevla'ya bağlanma makamını elde etmektir. Yani bütün yaptığın her şeyi Allah rızası için sevmek, Allah rızası için gazap etmenin hakikatine ulaşılan bu makamı elde etmekmiş. Tahsil-i makamil ihlası öyle ihlas makamı ki el merbuti Bağlanmıştır. Husuluhu ne bağlanmıştır? Bu ihlas makamının elde edilmesi, hasıl olması bağlanmıştır. Neye? Bifenail aliyetil afakiyet ve enfusiyeti. Dışarıdaki ve içerideki ilahların sona erdirilmesine bağlanmış olan husulü, bağlanmış olan ihlas makamını ne yapmak? Hasıl etmek mi seyri sülükten murat? Maksut budur dedi. Ve hâzel ihlasu, şu ihlas cüzün min eczâi şeriatı. Şeriatın cüzlerinden bir cüzdür. Fe inne şeriatı, çünkü şeriat için vardır ne? Selâsete eczain, 300 vardır. El ilmu 300'den bedel, ilmu ve vel ihlasu, ilim, amel, ihlas. Efendi Hazretlerimizin burada güzel bir şey var, duası var. Ya Rabbi bize öyle bir ilim ver ki amel de olsun. Öyle amel ver ki ihlas da olsun. Öyle bir ihlas ver ki anası olan ameli korusun. Öyle bir amel ver ki anası olan ilmi korusun. Yani bu devam ettirildiği müddetçe zincirleme reaksiyon diyoruz günümüzce. Devamlı diyorlar. Birbirini takip eden silsile oluyorlar. İslami tabiri budur, silsile. Fettarikatu yani ne dedik burada? Fe inne şeriatı senete eczain, şeriatın 300 vardır. İlim, amel, ihlastır. Fettarikatu tarikat ve hakikatu, hakikat dediğimiz bu iki makam hadimetanil şeriatı, şeriatın hizmetçileridirler. Fi tekmili cüzün ihlas. İhlas cüzünü kemale erdirmek hususunda tarikat ve hakikat neyin? Şeriatın hizmetçisidirler. Ve hâze işte bu huve hakikatül emri. Yani tarikattan ve hakikatten murat olan akıl, asıl işine özü hakikati budur. Velakin fakat la yudriku anlamaz fehmü küllin la yudriku derk edemez, anlayamaz. Edrake anlamak, ulaşmak, olgunlaşmak, ulaşmak, elde etmek, kavramak. Yani anlayamaz veya kavrayamaz. Fehmü külli diyeceğiz. Arka sayfaya geçeceğiz. Ahadin yani fehmü külli ahadin. La yudriku anlayamaz, kavrayamaz. Fehmü külli ahadin diye gerideki sayfadan buraya geldik. Herkesin anlayışı bunu kavrayamaz. Fehm anlamak bunu kavrayamaz. Ahadin zalike. Bunu ve ekseru halkil alem alemin halkın ekserisi, mahlukatın ekserisi kad idmennu muhakkak ki mutmain oldular bil menami vel hayali. Rüyada gördükleri ve hayallerle kalpleri mutmain, yani aradığımı buldum dedi kalbi. Halbuki o değil. Vektefu yetindiler bil cevizi vel mevzi. Ceviz, cevizle mevzi, muzla yetindiler. Yani azıcık bir şeyle yetinmiş oldular buldukları azıcık bir şeyle. Femâzâ yudrikûne, femâzâ ne yudrikûne algıladılar, anladılar.
Min kemalatı şeriatı. Şeriatın kemalatından neyi anladılar ki, neyi algıladılar ki? Ve enna yasilune nasıl ulaşsınlar ila hakikati tarikati. Tarikatın hakikatine nasıl ulaşsınlar ve hakikat ve hakikatin hakikatine nasıl ulaşsınlar? Nereden ulaşacaklar? Feyez'umune za'me iddia etmek, zannetmek, varsaymak. Buraya uygun düşüyor varsaymak. Feyez'umune zannediyorlar ki eşşeriate şeriat kışrun kabuktur. Vel hakikate yani feyez'umune hakikate hakikatte lübbün öz lübben kışran kışrun dedik anlaşıldık bu da var. Feyez'umune diyorlar ki şeriat kışran kabuktur. Kabuk olarak zannediyorlar. Öyle algılıyorlar. Varsayıyorlar. Vel hakikate feyezumune hakikate hakikatte varsayıyorlar ki lübben öz sayıyorlar. Ve la yedrune bilmiyorlar ma hakikatul muameleti. Neyi bilmiyorlar? Ma o şey ki hakikatul muameleti. Muamelenin hakikati nedir onu bilmiyorlar. Belki yağtarruna aldanıyorlar. Neyle? Bir turrahati sofiyetü. Turrahat bunun müfredi şuraya yuvarlak diye koyun. Yani şu elifi kaldırıyorsun. Turrahatun geliyor çekmeksizin. Cemisi turrahatü sofiyeti. Bu şimdi turrahat batıl, yalan, değersiz, saçma sapan, safsata, zırva manasına geliyor bu zırva. Sofiye'nin zırvalarıyla aldanıyorlar diyor. Halbuki kendisi Sofiye'nin zerresidir. Ama diyor benim anlattığım hakikatlerin yanında bu alçakta kalanların söylediği hedef, gaye ve amaçtır dediği şeyler, gördükleri rüyalarla aldanmalar, bunlar zırvadan başka bir şey değildir. Asıl hedef bu değildir tarikattan ve şeriattan murat bu değildir diyor. Ve yeftennûne fitneleniyorlar bil ahvali hallerle, güzel halleriyle, vel makamati süfliyeti alçak makamlarıyla fitnelendiler dünyada. Hedahumullahu subhanahu Allah onları hidayet etsin. Seva tarik, yolun tarikin doğrusuna, yolun düzgününe. Ve selamu selam aleyna bizim üzerimize olsun ve ala ibadillahi salihin ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Şimdi Sofiye'nin zırvası derken İmam Rabbani Hazretleri şeriat, tarikat ve hakikatte ihlasa ulaşılması gerekiyor. İhlasla yaptı sevdiğini Allah rızası için sevmek, buğz ettiğini Allah rızası için buğz etmek. Nefsani hiçbir garaz ve ivaz arada bırakmamak demek. Diğer mektuplarda bunu anlıyoruz. Burada Sofiye'yi yermiş değil. Ama Sofiye'nin içinde asıl amaçtan sapmış olan ve işte diyor burada kendi halini, bulunduğu alçak makamı çok yüce gibi gösterip insanları oraya meylettirenlere kızıyor burada. Asıl hedef bu değil, hal makam değil, ihlasa, sırf Allah rızası için olma makamına ulaşmaktır dedi. Şeriatta asıl şeriattır. Hakikatle tarikat bu ihlas denen şeriatın cüzünü kemale erdirmek için iki hizmetçidirler demiş oldu. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme enfa'na bi sünnetin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tâmmen. Amin.